Sual: Bir büyük adama, bir veliye, bir şeyhe, bir büyük alime karşı nasıl hür olacağız? Onların meziyetleri için bize tahakküm etmek haklarıdır. Biz onların ve faziletlerinin esiriyiz. Cevap: Velayet, şeyhlik, büyüklük, şanı tevazu ve mahfiyettir. Tekebbür ve tahakküm değildir. Demek tekebbür eden sebiyi müteşeyyihtir, siz de büyük tanımayınız. Sual: Neden tekebbür küçüklüğün alametidir? Cevap: Zira her bir insan için içinde görünerek ve onunla nâsı temaşa edecek bir mertebeye haysiyet ve şöhret vardır. İşte o mertebe, eğer kâmet-i istidadından daha yüksekse, o, o seviyede görünmek için tekebbür ile ona uzanıp tetavul edecektir. Şayet kıymet ve istihkakı daha bülent ise, tevazu ile tekavvüs edip ona eğilecektir.